Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere inanılmaz, çok kaliteli ve çok lezzetli bir tarif yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bugün sizlere Hatay usulü sac oruğu yapacağım inşallah. Şimdi önce önce tavamın ısınmasını bekleyeceğim. iki yüz elli gram kıyma yapılmış iç yağım var. Bunu tavama bu şekilde ekliyorum. İç yağını makinede çektim. iki yüz elli gram kullandım. Şimdi burada üzerine iki yüz elli gram kuyruk yağı kıyma şeklinde yapılmış. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi sayın takipçilerim, yağımız eridi. Şimdi içerisine üç yüz gram koyun yağsız kıyma. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi kıymamızı kavurmaya devam ediyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz ekledim. Şimdi kıymamızın önce suyunu bıraktı. Şimdi suyunu çekti. Bu şekilde hafif pembeleşti. Şimdi altını kapatıyorum ve kıymamızı soğumaya bırakıyorum. Sayın takipçilerim, şimdi kıymamız soğudu. Böyle kaseye boşaltıyorum. Bir kaseye boşalttım. İki büyük boy çok ince doğradığım soğanı üzerine böyle bir tatlı kaşığı dolusu pul biber, bir çay kaşığı tuz. Bu tarif karabiberi çok seviyor. Karabiber ve bunları güzelce bu şekilde ovacağım. Ovduğum soğanları üzerine ekliyorum. Ve üzerine bir su bardağı dövülmüş ceviz ve bunları ve bunları güzelce karıştırdım. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Şimdi kıymamızı bir kenara aldık ve kasamızı önümüze aldık. Burada bir kilo köftelik esmer bulgur güzelce yıkadım ve kasaya boşaltıyorum. Sayın takipçilerim, eğer ben bu bulguru yıkamamış olsaydım suyla ıslatmam gerekiyordu. O yüzden şimdi su koymayacağım tabii ki. Şimdi üzerine şöyle büyük boy soğanı üzerine doğruyorum. Büyük küçük fark etmiyor. Çünkü bunu makinede çekeceğiz ve içerisine Bir tatlı kaşığı dolusu kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Şimdi içerisine şöyle bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Ve üzerine burada öğütülmüş buğday. Biz buna yarma diyoruz. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Ve üzerine bir, iki, üç yemek kaşığı un ilave ettim. Hatta dört yemek kaşığı ilave ettim. Ve bunları karıştırıyorum böyle. on dakika dinlendirip sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçiler, bulgurumuzu on dakika dinlendirdik. Şöyle bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve şimdi bulgurumu makineyle çekeceğim inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, burada yarım kilo damarsız kırmızı etim var. Dana eti. Bunu da kullanacağım köftenin içine. Bu tarifi çok istek üzerine yapıyorum. Takipçim Yıldız Ketme çok istedi. Ona buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Senin hatırına bu tarifi yapıyorum. Sana ve arkadaşlarına buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sizleri öpüyorum ve tarifimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi bulgurumu makinede çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve ta'sir ve temmim. Şimdi köftemi iki defa makineden çektim. Şimdi köftemi yoğurmaya başlayacağım. Kıvama getireceğim. Köftemin bir kısmını kasaya aldım. Ne kadar su kullandığımı sizlere söyleyeceğim tabii ki. Açıklama bölümüne yazacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Köftemi güzelce istediğim kıvama getireceğim. Suyu az az kullanacağım. Ee, bir yemek kaşığı reyhan da koydum. O da bilginiz olsun. Şimdi sayın takipçilerim, suyum yanımda böyle. Köftelerimi de bu şekilde mandalina, büyük mandalina büyüklüğünde köftelerimi bölüyorum. Bunu da bir kenara alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada suyum var. Bir de şöyle bir tabak arkasını çevirdim. Şöyle buzdolabı poşetinden kesip buraya yerleştirdim ve üzerine bu şekilde su serptim ve köftemi bu şekilde koyuyorum ve açıyorum.
Bu şekilde açtım. Bunu böyle bir kenara alıyorum. Diğer poşetimi açıyorum ve üzerine su serpiyorum böyle. Ve tekrar aynı şekilde açıyorum. Sayın takipçiler, inanın ki çok kaliteli ve çok lezzetli bir tarif. Ve hiç kolay değil. Çünkü tabii ki aynı zamanda çok zor. Emek olmazsa yemek de olmaz. Eğer güzel bir şey yemek istiyorsak emek edeceğiz ki ve sonuç güzel şeyler çıksın. Şimdi köftemi açtım bu şekilde. Yaptığım yağlı kıymamdan bir kaşık alıyorum. Ve köftemin üzerine açıyorum. Nazik bir şekilde. Alıyorum, bunun üzerine koyuyorum böyle. Hangi tabağı kullanmak isterseniz, isterseniz küçük, isterseniz büyük tabak kullanabilirsiniz. Eğer kolay olmasını istiyorsanız yeni yapan için küçük bir tabak kullanın. Oruklarınız daha ufak olsun diye. Elimi suya batırıp bu şekilde düzeltiyorum. Ve bunu alıyorum, bir kenara koyuyorum. Şöyle bir kaşık kadar kıymadan alıyorum ve kıymam yağlı olduğu için çok aşırı doldurmuyorum tabii ki. Bunun özelliği bu. Yıldız Hanım'ın şansına en kaliteli oruğu ve en lezzetli oruğu şu an yapıyorum. Şöyle alıyorum ve üzerini kapatıyorum. Çok fazla bastırmamak şartıyla böyle iyice açılmayacak şekilde kapatıyorum. Tekrar elimi suya batırdım ve üzerini bu şekilde düzelttim. Kızartmaya hazır. Sayın takipçilerim, şimdi granit tavamı ocağa koydum. Aslında bu saçta pişiriyoruz ama istersek mangalın üstünde ızgarada da pişiriyoruz bunu. Ama bu granit tava aynı saç gibi bunun üzerine pişirebiliyoruz. Tavamı ocağa koydum. Altını açtım. Şöyle çok az bir zeytinyağı sürdüm. Oruğumu bu şekilde Tavama koydum ve pişmeye bırakıyorum şimdi. Çok az yine. Şöyle zeytinyağı sürdüm. Oruğu diğer tarafa çevirdim. Diğer tarafının kızarmasını sağlayacağım şimdi. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bir tane daha buraya koyacağım. Şöyle üzerine bir çay kaşığı kadar zeytinyağı sürüyorum ve oruğumu diğer tarafa çevireceğim. Şimdi oruğumuzun diğer tarafı da pişti. Onu da alıyorum. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, sac oruklarımız hazır. İnanılmaz güzel oldular. Maşallah, berekallah. Mutlaka bu tarifi deneyin ve en güzel lezzeti tadın diyorum. Şimdi sizlere sunum yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane böyle. İstediğiniz büyüklükte demiştim yapabilirsiniz. Küçük ya da büyük tabak arkasında. Ben bu şekilde bu büyüklüğü seçtim. Şöyle bunları şöyle kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun sayın takipçilerim. Daha bundan güzel bir lezzet olamaz diyorum ben size. Gerçekten çok kaliteli bir tarif. Mutlaka bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.